Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün AVM ve M24, Keskin, OBU, SKS, Kar 98. Artık hangi silah varsa sadece onunla oynayacağım. Keskinle oynayacağım. Keskin dışında hiçbir silah kullanmayacağım. Yani zaten gerek yok, hile kral gibi. Açıyorsun abi, aimbot var, kafaya tutuyor böyle. Link vuruyorsun, düşüyor. Ama ıskalarsan ölürsün, o ayrı bir muhabbet. Gidelim şunu vuralım hemen. Sadece AVM, M24, ne bileyim Kar 98, OBU, SKS bunlarla oynayacağım. Başka hiçbir şeyle oynamayacağım. Videoyu biraz geç başlattım. Orada da vurmuştum da video açmayı unuttum. Ondan iki skorla başladım. Önemli değil, daha çok skor alırız. Hiçbir problem yok. Şuna bir tane çakayım. Şunu tutsun. Kaçma şansı yok. Kaçtığını falan sanıyor ama imkanı yok yani. Gel bakayım. Canı da yok. Tek vuruşta düşer. Iskalarsam ama ölürüm. Bu kadar basit. Keklik ya. Keklik. Keklik hiçbir kaçışı yok yani. Dışarıda kar yağıyor benim yüzüme. Şunu vuralım. Tut oğlum. Tut oğlum. Aferin. Böyle alacaksın. Gelen mermiye kafa atacaksın. Hani bazıları diyor ya mermiye kafa atıyoruz abi. Gelin atın abi. Direkt skor. Hiç sıkıntı yok. Mermiye sen kafayı at. Hiç sıkıntı yok. Merve mi dedim lan? Mermiye. Dışarıda kar yağıyor. Tut oğlum. Aslanım benim. Tut. Olmadı. Tut. Olmadı. Oğlum niye tutmuyor lan? Niye üzüyorsun lan beni? Aa, internette sıkıntı olmuş. MS mi çıktı bir ara ya? Dışarıda kar yağıyor. Tut. Oğlum ya. Hasan bu oyundan sonra seninle oynayalım ya. Devo.
Telefonla konuşacağım ya.
Tamam.
Seni bekliyorum ben.
Tamam. Tut oğlum. Tut şunu. Aslanım benim. Böyle tutacaksın. Kafa atacaksın mermiyi. Bana yazılacak skor. Burada da bir arkadaşlar burada da bir internet sıkıntısı oldu. Ondan kesmek zorunda kaldım. Tut oğlum. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Aslanım. Ama düşmedi. Bilerek atıyorum. Düşmesini istemiyorum. Hani hile kullanıyorum ya. Adam ayıkmasın diye. Biraz yaklaşıp şimdi kompostunu yedim. Yanına yaklaşayım, kafa atarım şimdi ona. Olay biter. Arkadaşlar tekte düşmüyor yani. 3. seviye kompozit varsa adam düşmüyor hiçbir türlü. Onun için biraz dibine girmem lazım.
Bak bak bak. O şimdi karşıya bakayım ben neredeyim. Bak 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 bak. Demek ki bu arkadaş ses kasmıyor. Aslanım benim. Baba botu gördük. Şimdi son alanlar beni izliyorlardır kesin. Onun için biraz relax. Gördüğümü atacağım. Gördüğümü atacağım. Dürbün lazım bana ama yalnız. Fişeği atmış bu ya. Oo. Abi tut AVM'yi tut bakayım. Şimdi AVM varken konuşsunlar bakayım. AVM'nin de sesine bayılıyorum ya. Atıyorsun abi. Ondan sonra arkadan bir gök gürültüsü falan geliyor. Çok iyi oluyor ha. Ver M24'üne. Taramalı silah yok abi. Yok. Hiçbir türlü taramalı silah yok yani. Alacağım. M24 AVM, kar. Bunlar hep bunları kullanacağım. Bakayım. Bot sen buraya kadar niye geldin? Canım benim. Hadi bakayım evine. Güzel. 4x de aldık. 6 olsa çok iyi de işte. 4'te idare edeceğiz şimdilik. Biliyorsunuz loot yapmayı sevmiyorum. Adamlar zaten hazır loot getiriyorlar bana. Onları kullanmayı tercih ediyorum. Aha, bir tane de arkadaşımız çıktı ortaya. Kanka beni görüyor musun kanka? Bak ben seni görmeye başladım. Bak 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 bak. Şimdi oğlum bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl yemedi lan? Al bunu yedi. Bir de bunu ye kanka. Hadi evine. Hadi bakayım lobi yolları bekler seni. Ya botlar. Bota bir çakayım şöyle. Arkadaşlar gör yani sanki böyle oraya doğru gidiyormuş da bot önüme çıkmıştır havası yapıyorum. Yoksa zaten hani vururum her türlü de. Şimdi beni izlediklerini düşünüyorum. Yani eğer böyle kullanmazsanız hangi hileyi kullanırsan kullanın ban yersiniz. Ya bu net arkadaşlar. Onun için düzgün kullanacaksın ya. Yani sanki hile var da yok gibi. O tarz bir şey kullanman lazım. Yoksa mokoko. Öyle de geziyoruz işte. Düşmanımızı arıyoruz. Kardeşcan arıyoruz. Keklik arıyoruz aslında. Keklik. Kekliği koyacağız fırına. Bilmiyorum hiç kuş yediniz mi de? Güzel oluyor. Kekliği de damla koymazlar. Baba. Bir tane gördük bakalım kaç metrede. Bakalım. Oo bu adam açıkta ya, hak ediyor mermiyi. Tuttu. Şu aslanım benim. Şöyle tutacaksın ya. Böyle alacaksın mermiyi. Kafana tutacaksın. Lıp bana skor olacak. 11 de oldu. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle drop'a doğru biraz yaklaşalım.
Kekliği düz ovada avlarlar. Bak. Gidelim bakalım. Ne varmış abimizde? Ya telefonda da sıkıntı var. Bazen tuşlara basmıyor ya. iPhone X kullanıyorum ama araba sürerken falan tuşları karıştırıyor ya. Şu drop'u alalım, içinden ne çıkacak? AVM çıksa da mermim olsa. İyi, üçledik kendimizi. Bir de şeyi alalım. Güzel. Acaba bizim mermi seslerini duyarlar mı? Bir iki el ateş edeyim ya. Kekliği düz ovada avlarlar. Arkadaşlar burayı sardım. Boştu. Hiçbir şey yoktu. Aksiyon yok. Aksiyon olmayınca sevmiyorum. Ben gerçek video izlerken de aksiyon yoksa abi yani izlemiyorum yani. Ne bileyim. Aksiyon olacak. Karşındaki adamı böyle çatışacaksın. Bak bak bak. Oba. Hadi MR Kral. Kral mı? Neyse artık Kral diyelim biz. Kral lobiye gitti. Lobiye gitmemiştir de beni izliyordur %90. Tut oğlum. Aslanım benim. Şunu da tut. Hadi be. Neyse. Neyse. Seni yardım bir kafana. Kompozit'in 2 seviye. Gelin abi. Ben buradayım. Atıyorum sağa sola. Tut oğlum. Hadi be. Ama siz hiç uslu, uslu değilsiniz ki. Hiçbirini tutmuyorsunuz ya. Tutacağınız abi, tutacağınız. Öyle olmaz bu işler. O mermiyi kafaya tutacağınız. Hadi hadi hadi. Bak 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 bak. Bak istesem yukarıdan atarım. Sanki böyle gözetliyormuş da öyle vuracakmış gibi hava yapıyorum. Yani hani öyle adamı bilmiyorum da hani kazalen önüme gelmiş tarzı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hadi be. Bunu da tutmadı. Arkadaşlar alan daralmadan bitirmem lazım. Çünkü elimde keskinler var. Büyük problem yaratacak bana. Yani hile kullanıyoruz da adam tarıyor yani. Dibime sokmadan bu işi bitirmem lazım. Yoksa bum patlayacağım. Patlamak da istemiyorum hiçbir türlü. Hadi oğlum göster kendini. AVM'si var çakalın. Oş, çok güzel vurdum da yelekten vurdum sanırım, düşmedi. Çok güzel böyle içten vurdum da düşmedi ya. Bunları yaklaştırmamam lazım. İşi fişi çekmem lazım. Hadi oğlum çıkar kafanı. Göster abine. Göster abine bakayım. Çıkar kafanı. Göster abine. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Çıkar. Hadi be. Tutmadı ya.
Hadi, hadi bakayım. Çıkar oradan kafanı. Hadi çıkar bakayım kafanı. Hadi bakayım canımın içi. Hadi. O beni görüyor ha. O adam beni görüyor. Görmese böyle yapmazdı. O adam beni kesin görüyor, görüyor. Bana böyle garip gulaba hareketler yapıyor bilerek. Ama kaçarı yok yani hiçbir türlü. Hiçbir türlü kaçarı yok. O adam da bu kafaya düşecek. Oğlum hadi lan. Alan daraldı bayağı ya. İşi bitirmem lazım. Artık biraz agresifleşeyim. Gördüğüm yerde atmam lazım. Yoksa birincilik gider yani her türlü. Ben ise gitmesini istemiyorum. Arkadaşlar yok işte. O adamı bilerek atmıyorum. Şimdi hadi bakayım. Çıkarsa vururum. Hiç acımam. Hadi be. Mermiyi boşa atmak istemiyorum artık. Çünkü mermilerim de azalmaya başladı. Hiçbir türlü boşa atmak istemiyorum. Bu sefer vurduğumu göndermek istiyorum abi. Çünkü adamların kaskına yeleğine vurdum yani bilerken. Artık düşmeleri lazım tekte. Yaklaştırmamam lazım. Oy oy dibime gelmiş. Iskaladım. Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Sana bak ben ne yapıyorum şimdi. Tut oğlum bombayı. Tut bakayım. Tut Johnny. Tut bakayım. Tut bakayım. Çok güzel. Tut oğlum. Ananı satayım. Bunu kaçırmamam lazım yoksa ölürüm. Hadi yallah lobi. Yallah lobi. Acımam. Yallah lobi. Tut bakayım oğlum. Neyse bilerek atmıyorum. Atarsam eğer patlayacağım çünkü biliyorum. Vera, o güzel bir 6x çok iyi oldu şimdi. Şimdi çok güzel oldu 6x. Tanki görüşüm varmış ayağı yapabilirim. Agresif oynuyorum da arkadaşlar artık yani çok da şey yapmamaya çalışıyorum. Şöyle biraz canımı toplayayım. Sıkıntı çünkü. Artık dibime kadar girdi adamlar. Çok büyük problemler yaşayabilirim. Yaşamamam için önceden bitirmem lazım. Bunları öldürmem lazım. Artık dibime sokmamam lazım. Keskin ve birazdan beni zorlayacaklar bayağı bir. Abi dediğim gibi bir AVM bir M24 muhabbeti devam ediyor bakalım. Allah'tan AVM bulduk. Hasarı biraz arttırdık. Tut kızım bunu bakayım. Hadi bakayım. Sen ses kasmıyorsundur. Tut onu. Tut onu. Oş, canım anı kalmadı. Kardeşim sen ölmeyi hak ettin. Neyse devam edelim. Dila Kara kusura bakma kardeşim. Artık son alana geldik, kimseye acımam. Herkes puanını alıyor. Bu saatten sonra acıma yok. Lıp lıp atarım. Tut bakayım. Oha nasıl tutmadı lan?
Oha. Tut. Aslanım. Lan buna ikinci bak. İkinci AVM atışım, bu çocuk ölmüyor. Bu çocuk da bir abdest mi almış? Ne yapmış? Bu çocuk hiçbir türlü hasar yemiyor. Çıkar bakayım kafanı. Çıkar bebeğim kafanı. Ayak olmaz. Ayaktan artık atmak yok. Kafaya. Direkt kafaya ve bu işi bitiriyorum. 3 vs 1 son. Onlar sanıyor ki işte hepsi şey sanıyor. Onlar benimle 3 vs 1 atacak tarzı sanıyor. 3 kişi kaldı diyor falan fistan. Halbuki ben tekim. Onların ikisi kaldı şu an. Bir M416 ile vurdu büyük bir. Vurdu arkadakine. Zaten gıcık olduğum şu var. Bu değil de şu arkada kalan var ya, ayar oldum o herife. Şu bombayı şöyle atayım da biraz kafasını karıştırayım. Tut bakayım. Bir vuruşta indirmem lazım. Oo çok iyi. Bir tane daha düşer bu. Harika ya. Harika. Son birebir kaldık. Artık alanda çok az kaldı ama o adamın işini yerim şimdi ben. Oo, son alanda da AVM mermisi bulmasam iyiydi ya. Bu arkadaşa şimdi lıkır lıkır atmam lazım. 3x yeter fazlasıyla. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 3x'imiz her türlü yeter. Gördüm. Görüşü aldım. Ver ağzına. 1. Şunu da tut. 2. Yallah lobi. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.